Selam arkadaşlar. Bilgi Sarmal Yayınları'nın T Y T Soru Bankası'ndan güzel bir soruyla birlikteyiz. Sorumuz şu şekilde. İki kardeş kendi aralarında sadece el parmaklarını kullanarak aşağıdaki kurallara göre bir işlem oluşturuyorlar. Aralarında boşluk olmayan parmaklarda yazılı olan sayılar çarpılır. Aralarında boşluk olan parmaklarda varsa çarpma işlemi yapıldıktan sonraki sayılarla yazılı olan sayılar toplanır. Buna göre kardeşini bakkala on altı tane yumurta alması için gönderen bir ağabey yumurta sayısını göstermek için elini aşağıdakilerden hangisi gibi gösterebilir? Aslında sorumuz arkadaşlar işlem önceliği konusunun beceri temelli bir versiyonu olmuş oluyor. Bitişik olan parmaklarda yazan sayılar çarpılacak ve diğerleriyle toplanacak. Şimdi baktığımız zaman A seçeneğinde bitişik parmaklar dört çarpı üç on iki gelecek. on iki artı beş artı bir on sekiz, aradığımız bu değil. Yine beş çarpı bir önce çarpmanın önceliği olduğu için beş artı üç sekiz, üç daha on bir, altı daha on yedi, bu da aradığımız cevap değil. Burada C seçeneğinde bitişik parmaklar önce çarpımın önceliğinden dolayı çarpılırsa yirmi, kırk aşıyor on altıyı. D seçeneğinde üç çarpı birden üç, iki çarpı dörtten sekiz, hepsini toplarsak on bir artı beşten on altı olur. Cevap D seçeneğidir.